Yıllardır süregelen bir Osman Kavala davası var. Uluslararası kamuoyunda da yeni yer alıyor Osman Kavala'nın bulunduğu davalar. Bugün yine tutukluluğu devam etti Osman Kavala ve davaların birleştirme durumu vardı. Yani biraz çetrefilli oldu. Çarşı davasıyla birleştirme durumu oldu. Gezi davalarıyla alakalı başka kişiler girdi devreye. Bazıları serbest bırakıldı. Yani tutukluluğu son buldu yani. Kavala'nın tam olarak neden tutuklu bulunduğunu aslında Türkiye'de bilen çok az kişi vardır sanırım. Yani ben böyle davaları görünce aklıma Pardon filmi geliyor. Yani birçok insan biliyordur Pardon filmini. Sinan Çetin'in, Ferhan Şensoy'un filmi. Yani haksız yere tutulan ya da neden tutulduğu belli olmayan insanlar grubu. Türkiye'de yani birçok insan var. Haksız bir şekilde hapis yatan birçok gazeteci var hatta, yani kendi meslektaşlarımız için de söyleyebiliriz bunu. Ama hapiste olması gereken birçok insan da dışarıda yer alıyor. Yani Osman Kavala da bu çetrefilli davalardan biri. Yani Osman Kavala hakkında ilk gazetelerde yazıların çıkmaya başlaması 2014-2015'lere dayanıyor. O zaman iktidara yakın havuz medyası dediğimiz medya kuruluşuna gazetelerde köşe yazıları yer almıştı Osman Kavala ile alakalı. Sonra bir anda Gezi davasından tekrardan yargılandı. Bir şeyler oldu. Şu an hala içeride tutuklu bulunuyor. Yani birçok kere beraat almasına rağmen hala tutukluluğu devam ediyor. Yani bu konuda açıkçası ben tam olarak ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Çünkü konuda yetkin olan hukukçular bile tam olarak durumu açıklayamıyorlar. Çünkü mahkemede enteresan kararlar var.
İddianameyi bilmiyorlar, evet.
Yani videomuz varsa istiyorsan açalım videomuzu bununla alakalı.
Fotoğrafımız var aslında bununla alakalı. Fotoğraf bugün adliyenin önündeydi. Gezi yargılanamaz, dava kurgu, Gezi gerçek şeklinde bir afişle bugün bir basın açıklaması yapıldı aslında adliyenin önünde ve ardından da Kavala'nın duruşmasına girilmiş oldu.
Gezi davası da bildiğiniz üzere yani Gezi davasında insanlar yargılandıktan sonra beraat etti herkes. Sonra tekrardan dava açıldı.
Evet.
Yani iktidarın peşini bırakmadığı, hükümetin peşini bırakmadığı bir dava diyelim. Osman Kavala davası da aynı şekilde, Gezi davası da aynı şekilde.
Gerçekten öyle.